Berkay, gördün mü oğlum? Ağlamana değdi mi oğlum? Bak, örümcek adam kıyafeti oğlum. Gördün mü aşkım? Bak bak, şimdi hemen giyeceğiz bunları. Spiderman, bak bak. Aa Berkay, sana bunları aldım oğlum. Sen ağlama aşkım. Bak, örümcek adamın örümceği de burada. Gördünüz mü arkadaşlar? Berkaycık çok ağladı, üzüldü. Annesi hemen ona aldı. Bak, örümcek adamın örümceği de burada. Hem de canlı. Arkadaşlar yürüyor. Oo Berkay, bakar mısın? Çok güzel değil mi oğlum? Sen hiç korkmuyorsun onlardan değil mi Berkay? Berkay kelebeklerden, yani butterfly'lardan hiç korkmuyor. Berkay hayvanları çok seviyor. Aşkım bak, burada bir de maskesi var Berkaycık, gördün mü? Şimdi biz bunu birazdan takacağız arkadaşlar. Aa, örümcek adam, örümcek adam. Birazdan gerçek örümcek adam gelecek. Birazdan Berkay Kurt gelecek size. Şimdi birazdan giyineceğiz. Bize biraz müsaade edin arkadaşlar. Evet oğlum. Arkadaşlar bakın, Spider-Man'in sürpriz bir kutusu var burada. Hem de baykuşlu galiba. Evet oğlum, gel bakalım Spider-Man. Spider-Man, Spider-Man, burada neler var acaba? Spider-Man, hadi bakalım açalım. Neler varmış görelim. Hadi, sürpriz bir kutumuz var.
Bir.
Çocuklar, sürpriz bir kutu var. Acaba bu kutunun içinden neler çıkacak? Aa, dayanamadı.
Bu da.
Dayanamadı. Ne çıktı oğlum? Buldozer çıktı. Başka ne çıktı Berkay? Başka ne çıktı oğlum kutunun içinden? Kutunun içinden. Oo, neler neler çıktı. Sürpriz yumurtalar çıktı. Balonlar çıktı kutumuzun içinden.
Açık.
Bakın, balonlar çıktı.
Açık.
Aa, sürpriz amca çıktı. Sürpriz amca, bıyıklı amca çıktı. Gördün mü? Bakar mısınız? Çok güzel bir araba çıktı Berkay'ın. Berkay bak, muzlu sütün de var burada oğlum.
Açık.
Evet, hepsini açacağız teker teker. Oğlum bak, burada örümcek adam masken de var. Berkay, Gülşen teyzesi aldı ona. Oğluş, tamam açalım, açalım.
Açık burada.
Tamam, bunu açalım. Şimdi açacağız artık. Berkay açalım mı?
Ya.
Efendim oğlum.
Açık.
Tamam oğlum, açalım, açalım bakalım. Dur bakalım.
Baba.
Hı hı. Dur, anne açsın mı oğlum?
Açık.
Tamam, anne açsın bakalım. Anne açıyor. Anne açıyor. Açılıyor. Evet. Al oğlum, birazdan vereceğim sana. Berkay peki burada başka şeyler de var, gördün mü oğlum? Gördün mü aşkım? Al bakalım birazdan bizim. Al oğlum. Al bakalım sürpriz yumurtamızdan ne çıkıyor oğlum? Sürpriz yumurtamızdan ne çıkıyor? Bakar mısınız arkadaşlar, neler neler var. Aa Berkay, neler neler var sürpriz yumurtamızdan, gördün mü?
1, 2, 3.
Ne var? 2, 3.
Evet.
Açıyor.
Bakalım açalım bakalım neler çıktı sürpriz yumurtamızdan arkadaşlar. Hamurumuz var, harflerimiz var. Oo, çok güzel şeyler var. Tamam oğlum. Bunu da açalım mı? İster misin?
O o o o.
Hı.
O bu da o bu da o bu da.
Hı.
Ah, ya açası.
Açsın mı? Anne açsın mı oğlum? Örümcek adam, Spiderman, açayım mı ben bunu?
Mavi.
Önce gel bu mavi balonu şişirelim.
Mavi.
Mavi balon, mavi balon. Evet. Dur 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 dur. Dur oğlum, dur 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 Berkay. Zorlan biraz oğlum, zorlan, dur dur dur. Açılıyor mu? Aa, Spiderman. Sen yapabilecek misin acaba, açabilecek misin? Evet açtı. Çok güçlü ya benim oğlum, çok güçlü. O bir Spiderman artık. Tamam, orada da neler çıktı? Bakalım. Aa arkadaşlar, buradan daha farklı şeyler çıktı. Bakalım mı? Hemen bakalım. Burada şekerlemelerimiz var bizim arkadaşlar.
B.
Bakın şekerler.
P.
Sütünü de iç oğlum. Sütünü de iç. Berkaycık, aa dökülmesin sakın, tamam mı oğlum? Dikkat et, dikkat et aşkım. Tamam. Örümcek adam muzlu sütünü iç, güçlen. Birazdan sana bir şey soracağım ve senden yardım isteyeceğim örümcek adam ya. Örümcek adam, örümcek adam. Lütfen bize yardım eder misin? Örümcek adam. Gel sana ne göstereceğim. Gel gel gel. Örümcek adam gel gel gel. Sütünü iç de gel bize yardım et örümcek adam. Berkay. Berkay. Örümcek adam. Tamam, sen örümcek adam oldun. Gel bakalım sana bir şey göstereceğim. Gel gel gel, bir şey oldu oğlum. Gel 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 gel. Gel örümcek adam. Örümcek adam. Spiderman bebek ne olmuş bakar mısın? Yukarı kadar çıkarmışlar onu. Zor durumda, kurtarabilir misin? Kurtarabilir misin örümcek adam? Tam bir örümcek adam oldu. Çabuk onu kurtar. Çünkü çok zor durumda. Aa, çok üzülüyor, ağlıyor hatta. Berkay beni kurtar diyor. Berkay örümcek adam adeta bir örümcek adam gibi bebeğimizi kurtaracak mı bakalım? Bakalım kurtarabilecek mi? Örümcek adam kurtar hadi bakalım. Kurtar görelim, bebeğimizi getir bize. Pepe'yi getir bize Berkay. Pepe'yi getir bize örümcek adam. Tamam, örümcek adam Pepe'mizi kurtarıyor. İşte. Teşekkür ediyoruz örümcek adam. Çok sağ ol. Çok sağ ol örümcek adam. Sağ ol, teşekkürler. Teşekkürler örümcek. Örümcek adam, örümcek adam. Evimizi kimler basmış bakar mısın? Dev bir uçuç böceği. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, bizi kurtarmalısın. Berkay Kurt. Berkay Kurt.
Berkay.
Örümcek adam gel bizi kurtar bundan. Ay inanmıyorum, çok zararlı bu.
İnanmıyorum. Bu örümcek bize çok zarar verecek.
Ay gülerek kurtardı bizi.
Bakar mısın balonun üstünde?
Teşekkürler. Örümcek adam çok sağ ol. Süpersin sen.
Patlatabilir oğlum.
Hiç de korkmadı, sağ ol. Onu bizim evimizden uzaklaştırır mısın örümcek adam?
Ay, dikkat et.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ ol örümcek adam.
Uç uç böceği acıkmış mı oğlum?
Bu yeşil dudu. Hadi yaşayabilirsin.
Ya Berkay, Spiderman çok tatlısın ya. Evimizdeki bu uç uç böceği bize çok zarar verdiği halde Berkay onun karnını doyurmak istiyor.
Hadi.
Arkadaşlar işte böyle olmalısınız. Her zaman için iyi kalpli olmak çok iyi bir şey.
Huka huka huka. Aa. Kısa bir. Şa ozu buzu.
Uç uç böceği burada oğlum. Uç uç böceği burada. Gel gel gel. O şu an uç uç böceği yemek yiyor hatta.
Kısa. Kısa bu da var.
Hı hı hı.
Bak kısa bu gidiyordu.
Ne oldu oğlum? Hı hı.
Bak kısa o da.
Evet aşkım, kırmızı da orada. Evet. Aşkım. Berkay, burada büyük bir örümcek var. Aman Allah'ım, bu da nereden çıktı? Berkay, oğlum dikkat et. Bu örümcek bize zarar verebilir. İnanmıyorum. Ay.
Oğlum, örümcek adam gördün mü?
Aa, papyo, ahuyo.
Patlattı, gördün mü oğlum? Bu bize çok zarar verdi.
Bak, abi otur.
Aha. Patlattı oğlum, patlattı. İşte bu zarar verdi bize, gördün mü? Canavar gibi oğlum, canavar gibi.
Aa!
Hemen örümcek adam al bunu bizden kurtar. Al al. Al bunu bizden kurtar örümcek adam. Örümcek adam. Aa, evet evet, bunu kurtarmalısın. Balonumuzu patlattı. Evimize de zarar verebilir.
Aa!
Berkay Kurt, örümcek adam, bakar mısın?
Yo!
Örümcek adam birazdan gelecek ve bunu alacak bizim evimizden. Çünkü bu da çok zararlı. Örümcek adam şu an güç topluyor. Örümcek adam bakar mısın? Çok sinirlendi ya. Al bunu, al bunu, at. At bunu, at. Bak balonumuzu patlattı bu bizim. Gördün mü oğlum? Gördün mü, balonumuzu patlattı. Onu al, cezalandır oğlum. Gördün mü? Örümcek adam gördün mü bize neler yaptı? Balonumuzu patlattı ya bu bizim ya. Berkay'ın sevdiği balonunu patlattı. Neyse, örümcek adam şimdi o canavara zarar verecek, göreceksiniz siz. Tamam Berkaycık, onu hemen evimizden uzaklaştırıyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.